Oyuncular gelmezse oyunun yükselemeyeceğini düşünüyorlardı. Hı hı. Yabancı oyuncuların lige kalite getirdiği iddiası vardı. Yabancı oyuncuların öğretici oyuncular olduğu gibi, yani dönüp hacıya gidip bir hacıya bakıp e, işte oradan böyle kendilerince sonuçlar çıkartan ve bunun e, ciddi ciddi uzun yıllar propagandasını yapan arkadaşlar vardı. Hı hı. Ve biz de bunları, ben bunları anlatırken, ben ve birçok insan bunları anlatırken bunun e, yaratacağı mali e, darboğazın oyunun gelişimini engelleyeceğini iddia ediyorduk. Çünkü neresinden bakarsan bak bu oyun parayla oynanıyor. Hı hı. Neresinden bakarsan bak bu oyunun çok güçlü ve büyük bir ekonomisi var. Bu ekonomiyi sağlıklı işler halinde tutmadan oyunu, oyuncuyu geliştiremezsin ve artı değer üretemezsin. Bu haliyle artı değer üretemezdi. Bizdeki bu keskin ve manasız şey, yarışma, çok keskin bir tar yarışmamız var. Yani hala söylüyorum. City Guardiola der ki işte ilk karşılaştığımızda kendilerini alkışlayacağız. Yani bizim bu noktaya gelmiyor olmamamız çok ayıp. Çok ayıp bir şey bu yani. Yani bak bazen